Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu parçanın kodlarını çıkaracağız. Üst görünüş burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da baktığınızda kademelerimiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bu parçayı arkadaşlar nasıl işleyeceğiz? Birkaç farklı yolla işleyebilirsiniz. Size hangisi kolay geliyorsa o yöntemi tercih edebilirsiniz. Ben bunu kısımlara ayırdım. Birinci kısımda şuradaki kademenin oluşmasını için operasyon yaptım. İkinci kısımda <clears throat> şu kademenin oluşması için operasyon yaptım. Üçüncü kısımda da delik delme operasyonu gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar burada nasıl kod çıkaracağız? Şuradaki şurayla şuranın burasıyla burasının arasındaki mesafe 20. 20'lik takımla A noktasına konumlandırdım parmak frezemi. Daha sonra buradan B noktasına geldim. C noktasına geldim. D noktasına geldim. E noktasına geldim. Daha sonra takımı kaldırmadan F noktasına çektim. F noktasından G noktasına, G noktasından H noktasına, H noktasından I noktasına, I noktasından F noktasına geldim. Takımı güvenli mesafeye çıkarttım ve ikinci takım çağırmak için ne yaptım arkadaşlar? <clears throat> Takım 2'nin olduğu yere takımı çağırdım arkadaşlar. Daha sonra burada ikinci operasyonda da şu ikinci kademenin oluşması için takımın çapı 10 olması lazım. Şöyle bakalım. 10 çapında parmak freze kullandım. Yine aynı şekilde A noktasına konumlandırdım. B noktasına geldim arkadaşlar. C noktasını çektim. Köşelerde fazlalıklar kalmasın diye. D noktası, E noktası, daha sonra F noktasını konumlandırdım. Parçanın G noktası, H noktası, I noktası, F noktası diye tekrar gelerek güvenli mesafeye kaldırdım. Daha sonra işlem 3. operasyona geçmek için matkabımı aldım ve A noktasından B noktası, C noktası, D noktasını ne yaptım arkadaşlar? Operasyonumu yapmak için delik delme çevremini kullandım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyelim ki benim referans noktam E noktam. Daha sonra buradan bir tane text sayfası alayım veyahut da şöyle yapabiliriz. Masa üstünde bir tane text dosyası açabiliriz. O da olur. Şuraya bir tane text açayım.
Şöyle text açtım. Şunu da 5 yapayım. Yüzde işareti koydum. Programın adını veriyorsun arkadaşlar. O 0055 dedik. Daha sonra N10. satırında şunu şöyle yukarı konumlandırayım. <clears throat> Takım direkt bu referans noktasından dalıp girmesin diye. Yani ani atıyorum direkt parçanın üzerine temas ettiğinde takımın uçları aşınır, kırılır vesaire bir şey olur diye ne yaptım? Takımı birazcık geri noktasından A noktasına konumlandırdım. Tabi konumlandırmadan önce tezgah çalıştırdık, ayarlamaları yaptık, takımların taktık, boy telafilerini aldık, parça sıfırını yaptık. Daha sonra ne yapacağız? Takım 1'i çağırmamız lazım. G91, G28, X0, Y0, Z0 dedik. Referansa git N20. Ondan sonra <clears throat> ne yapacağız? M6 T1 çağır dedik. N30 G90 N30 fener milini döndür. M3 1500 hesabını kitabını yapacaksınız. Ben onları şu anda kafadan yazıyorum ama kafadan olmaz tabii. N30 ne yaptık? Fener miline devir verdik. N40 dedik. G90 G54 hızlı bir şekilde C00 X'te eksi 15 Y'de 0 noktasına gel dedik. Bakın şurası 0 noktam, burası A noktasına gelecek. Eksi 15 sol tarafa gittiği için koordinat sisteminde. N50 G43 takım boy offsetini okuyarak hızlı bir şekilde Z'yi 2 mm konuma konumlandır. G43 bizden H ister arkadaşlar. Yani takım boyu ister. H'ın hangi değer olacağını nereden bileceğiz? Burada gördüğünüz gibi takım 1 ise nedir? H da 1'dir arkadaşlar. N 60. Ne yapacağız şimdi? Fener miline birazcık talaş derinliği verelim. Parçanın yüzeyinden artık talaş kaldıracağız. G1'e geçiyoruz arkadaşlar. G1 Z eksi 2 mm dalsın. F150 ile dalsın arkadaşlar. Daldırdık. Şimdi A noktasına daldı. Ne yapacağız şimdi? B noktasına parçamız gelecek. N70 diyoruz. N70'de ne yapacağız arkadaşlar? B noktasının koordinatını gireceğiz. B noktasının koordinatı kaç? Bakın merkezden şurası kaçmış? 80. G1 arkadaşlar ister yazın ister yazmayın. Şurada var zaten üst satırda. Bir sonraki satırda yazmamıza gerek yok. X'teki değeri kaç? 80 gidecek. Bakın burası şu nokta 80 nokta. Burası 0 noktası, burası 80 noktası.
80 noktasına geldik. Y'mizde bir de ilerleme var mı? Yok. O zaman Y 0. F'imizi biraz arttırabiliriz. Arttırdık. N80 diyeceğiz. B noktasındayız. C noktasına geleceğiz. Ne olacak arkadaşlar? B noktasından C noktasına gelmek için G1. X'te bir değişiklik yok. X C noktasının referans noktasına göre uzaklığı 80. Y noktasının uzaklığı kaç? 50. Yukarı doğru 50 giderse ne yapıyor arkadaşlar? Burada operasyonu tamamlamış oluyor. C noktasına geldik. D noktasına geleceğiz. D noktasına G1 yazabiliriz. İsterseniz yazmayabilirsiniz. D noktasının X'i nedir arkadaşlar? X'e bakın. Referans noktası burada olduğu için X'te bir hareket yok. X0 Y'si kaç? Y, D noktasının Y'si de D noktası C noktasıyla aynı noktada olduğu için Y'si 50 oluyor arkadaşlar. N100 ne yapacağız? E noktasına geleceğiz. E noktasına gelmemiz için G1 yine doğrusu hareket. X'te bir değişiklik yok. D noktasından E noktasına gelmek için de Y'de 0 geliyoruz arkadaşlar. Geldik. Daha sonra ne yapacağız? Takımımızı F noktasına konumlandıracağız. N110 G1 ile E noktasına F noktasına gitmemiz için bakın X'te 10, Y'de 10 gitmemiz lazım. X 10, Y 10 noktasına geldik. Daha sonra ne yapacağız? G noktasına geleceğiz. G noktasının merkezi N120 G1. F noktasından G noktasına gelmemiz için bakın F noktası burası. G noktasına buraya geleceğiz. Ne kadar geleceğiz? Şuradan mesafeyi vermişim. X'te 70, Y'de kaç? Bir hareket, bir değişiklik var mı? Yok. Y'de 10 olacak arkadaşlar. N 130 ne yapıyoruz? G noktasındayız. H noktasına geleceğiz. Yine doğrusal bir hareketimiz var. G1 ile H noktasının X'inde bir değişiklik var mı? Yok. X bakın şuradan geçiyor. Buradan geçtiğine göre X kaçmış? 70. Y'de var mı? Tabii ki var. Y'den şuradan şu noktanın Y'si bakın 40 arkadaşlar. Y 40 dediğimizde H noktasına gelecek. N 140 dediğimizde H noktasından ne yapacağız arkadaşlar? I noktasına gelmemiz gerekiyor. Yine doğrusal bir hareket. I noktasının X'i bakın. E noktasının I noktasına olan X uzaklığı 10. Y noktasında bir değişiklik var mı? Y noktasında bir değişiklik yok. Ne yaptı? Y'miz de 40 olarak olacak arkadaşlar. N150 I noktasındayız. Daha sonra ne yapacağız? F noktasına geleceğiz. F noktasına gelmemiz için X'i doğrusal bir hareket var. X'e ne kadar geleceğiz? X'te bir değişme var mı? Yok. I noktasının E noktasının olan uzaklığı 10. Y noktasının olan uzaklığı ise 10 olarak olmuş oluyor arkadaşlar. Resimdeki ölçülerden dolayı. Burayı ne yaptık arkadaşlar? İlk önce A noktasından B noktasına, C noktasına, D noktasına, E noktasına geldik. Daha sonra F noktasına çektik. G, H, I ve F noktasına tekrar geldik. Operasyonu bittik. N 160 hızlı bir şekilde ne yapacak arkadaşlar? Z'yi güvenli mesafeye getir. N 170 fener milini durdurabilirsiniz. N 180 ne yapacağız? İkinci operasyona geçeceksek o takımın numarasını yazdığımızda atıyorum M6 T2 dediğimizde ne yapacak? Gidecek, ikinci takımı alacak. Operasyon bitirdiyse genelde ne yapıyoruz arkadaşlar? M30 diyerek programı bitirmiş oluyoruz. Birinci operasyon bitti arkadaşlar. Şöyle yazalım, çekelim bunu. Birinci operasyon bitti. Şuraya copy. Şöyle. Birinci operasyonu bitirdik. İkinci operasyon da yine aynı şekilde arkadaşlar. Ne yapacağız? A noktasından E noktasına konumlandıracağız. Pardon, referans noktasından A noktasına konumlandıracağız. Tezgah home'dayken A noktasının koordinatını girdiğimizde referansa göre A noktasına gelecek. X'te eksi 10 dediğimizde. Daha sonra B noktası, C noktası ve D ve E noktası. Yani şu operasyonun aynısını yapmış olacağız arkadaşlar. Sadece X ve Y değerleri değişecek. Onu bir daha tekrardan yapmayacağım. Daha sonra ne yapalım? Üçüncü operasyonsa arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Üçüncü operasyon. Şuradan hemen alalım üçüncü operasyonu. Bakın şurada. Üçüncü operasyonumuz burada. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın G91, G28, Z0 dedik. Ne yaptı? Z'i referansa gönderdi. Takım 3'e al dedik. Almış. Devir verdik. Daha sonra nereye konumlandırdık? A noktasına konumlandırdık. Niye? A noktasında bir tane delik delecek. A noktasındaki delik delmesi için X'te 5, Y'de 5 noktasına hızlı bir şekilde geldi. Bakın ne yaptık yine? Takımın boy offset'ini okuduk. G43 Z 2 mm yüksekti. Gel dedik parçanın yüzeyinden. H noktası H değeri ne olacak? Takım 3 ise H3 arkadaşlar. Daha sonra delik delme çevrimi geldik. G81, G98 parçanın işte güvenli mesafesini yaklaştı mı yoksa direkt mi delsin? G98 ve G99 diye ikiye ayrılıyor. Şu an bunun için çok ikisinin arasında çok bir fark yok. Çünkü doğru ölçüler gelecek, buraya gelecek. Doğrusal bir geçişler yaptığı için çok bir sıkıntı yaşamaz. G81, X5, Y5, Z eksi 25 dediğimizde R3, H dedikten sonra takımı güvenli R mesafesine kaldır dedik. 150 ile dal dedik parçaya. Bakın burada zaten ne diyor? Burada değerimiz yazıyor. <clears throat> Daha sonra şimdi delik delme çevrimi olduğu için arkadaşlar sadece ne koordinat veriyoruz. Burayı deliyor. Daha sonra bakın B noktasının koordinatını verdik. Daha sonra C noktasının koordinatını, daha sonra D noktasının koordinatını, daha sonra da operasyon bittiği zaman da delik delme çevrimini ne yapıyoruz arkadaşlar? G80 yazarak çevrimi bitirip güvenli mesafeye kaldırıp takımı fener milini durdurduk ve neydi arkadaşlar? Programı bitirdik arkadaşlar. Evet. Şurada gördüğünüz kodlarımız da bunlar. Şöyle tamamının kodu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle yaklaştırdım. Noktalama hataları olabilir belki. O yüzden bazı yerlerde belki hata verir ama programın genelinde doğru arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şuraya şunu koyalım. Elle program yaptığımız için bazen gözümüzden kaçabiliyor. Şunu koyuyorum. Parantez içine yazdığınız zaman arkadaşlar bunlar açıklama oluyor. Açıklamalarda da <clears throat> bu parantez içinde okumaz. Bazı parantez içi operatöre bilgi verir arkadaşlar. Ne yapması gerektiği için bilgiyi verir. Şurada delik delme çevriminde X5 75 tamam. Tamam. X75 Y5 75 45 X5 Y75. D noktasını bakın X5 Y75 yazmışım. Şurasının 45 olması lazım. Yanlış yazmışım. B noktasının koordinatını. Pardon, D noktasının koordinatını 75'lik bir şey yok zaten. Y'de zaten 45 gidecek bir nokta yok. Onu yanlış yazmışım. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Bunları simülatör programına atıp incelerseniz doğru olduğunu göreceksiniz. Ne yaptık dedik. Şöyle kısaca özet geçeyim. Birinci parçamız bu. Onu operasyonlara ayırdım ben. Birinci kısım, birinci operasyon, ikinci operasyon, ikinci kademenin oluşması. Üçüncü operasyon arkadaşlar ne? Şurada gördüğünüz deliklerin delinmesi. Evet. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kolay gelsin.